Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün gene video başındayız. Arkadaşlar, bugün açıklama videosu yapacağız. Evet, açıklama videolarına işte açıklama videosu yapacağız. Neden mi diye soruyorsanız, şimdi ben şimdi bu tarz içeriklerden sıkılıyorsanız ve daha yeni bir içerik istiyorsanız, ee, nasıl desem, yorumlara yazın ama biz, biz bilgisayar bilgisayar alırsak daha iyi videolar geleceğine söz bak söz verdim. Daha iyi videolar bilgisayar alırsak söz çekeceğim. Eğer de farklı bildiğiniz bir içerik varsa yorumlara yazın. Şimdi bu konuyu neden açtığımı da söyleyeceğim. Ama önce sonra da bu videoya like atalım. Bu videoya iki like yeter. Ya da üç like yeter ya. Bugün like sayılarımız düşüyor. Ve bu arada otuz bir abone için kalpten teşekkür ederim. Evet, Kardeşler kanalına abone olduğunuz sayınız. Kardeşler kanalıyla da videolar gelebilir. Belki bu videoya beş like gelirse Kardeşler kanalıyla video atarız. Çünkü biz bir ekip olduk. Kardeşler kanalıyla biz bir ekibiz. Kardeşler kanalına abone olmak istiyorsanız Kardeşler kanalı yazın ve çok aşağıları kaydırın. Pembe bir kız var, böyle pembe logosu pembe bir kız var. Ona tıklayın ve abone olun. Ve yorum, onların yorumlarına da biz Buğra'dan geliyoruz yazın. Ve karşılığında e, şey ve bunu yaparsanız ve bana da yorum atarsanız sizin yorumlarınızın hepsine kalp atacağım ve okuyacağım. Zaten çoğunlukla bütün yorumlarınıza kalp atıyorum. Zaten olduğumuz gibi yani bu konuyu neden açtığımı da bilmiyorum. Ama bilgisayarlı video daha kaliteli oluyor. Yani o yüzden böyle videolardan sıkıldıysanız yorum atın, bildiğiniz bir video varsa bu videoya beş like yeter. beş. otuz bir abone olduk. otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir. <laughs> Arkadaşlar, eğer kırk abone olursak çok güzel bir video bekliyor size. kırk abone. Evet, her zaman yaptığımız gibi, evet, videolarımızın sonumuza geldiğimiz gibi kendinize iyi bakın. Show. Wow, wow, wow.